Tıpkı sana benzer olalım.
Evet kral.
İyi tanıklar olalım sana.
Bütün övgülerim, yürekten gelen sözlerim sanadır, sanadır ya Rab.
Gerçekten seninle olalım. Yaşayarak seni yapalım. Konuşarak yapalım. Sevinçle yapalım. Sevgiyle yapalım.
Haleluya.
Sabırla yapalım.
Haleluya. Bütün övgülerim, yürekten gelen sözlerim sanadır, sanadır ya Rab.
Haleluya. Haleluya.
Evet baba, sana şükrediyorum İsa. Sana övgüler sunuyoruz ya Rab. Sevgin için, merhametin için, yüceliğin için, lütfun için sana teşekkür ediyoruz İsa. Sana yücelik veriyoruz ya Rab. Sen övülmeye ve sen tapınılmaya layıksın. Teşekkür ediyoruz baba. Bu hafta senin sözlerin, senin kutsal ruhun egemen olsun. Gel bugün bize konuş. Yüreğimizi sana açıyoruz. Gel bu tapınağını, bu konutunu e, ruhunla, varlığınla donat İsa. Teşekkürler baba. Amin.
Amin.
Haleluya.
Çok büyük.
Haleluya.
Beni şarkı.
Evet sevgili kardeşler, hepiniz hoş geldiniz. Markos on birinci bölüm. Kutsal kitaplarınız varsa takip edin ya da telefonunuzdan.
Haleluya. Evet. Evet, evet.
Oradan Yeruşalim'e geldiler. İsa tapınağın avlusuna girerek oradaki alıcı ve satıcıları dışarı kovdu. Para bozanların masalarını, güvercin satanların sehpalarını, on beşinci ayetten okuyorum. Sehpalarını devirdi. Yük taşıyan hiç kimsenin tapınağın avlusundan geçmesine izin vermedi. Halka öğretirken şunları söyledi. Evime bütün ulusların dua evi denecek diye yazılmamış mı? Ama siz onu haydut inine çevirdiniz. Başkâhinler ve din bilginleri bunu duyunca İsa'yı yok etmek için bir yol aramaya başladılar. Ondan korkuyorlardı. Çünkü bütün halk onun öğretisine hayrandı. Akşam olunca İsa ile öğrencileri kentten ayrıldı. Bu bölüme baktığım zaman sevgili kardeşler, İsa'nın buradaki kızgın bir halini görüyoruz. Çünkü burada sinirleniyor ve oradaki bütün tapınaktaki o satıcıları, alışveriş yapanları hepsini bir anda kovalıyor. Değil mi? Ben, ben ilk defa görüyorum İsa'yı belki kutsal kitaba baktığım zaman, İncil'e baktığım zaman İsa'nın sinirlendiğini ve kızdığını, yani fiziki olarak da orada bir eylemde bulunuyor. Çünkü gidiyor orada para bozanların e, masalarını deviriyor. İşte gidiyor orada e, satıcılık yapanlara kızıyor. Hem sözel hem fiziki olarak. Ve tabii ki oradaki insanlar da bunu hayretle karşılıyor, değil mi? Ee, yani neden İsa geliyor bir Yahudi tapınağında burasını yıkıyor ve temizliyor? Ve tabii ki Yahudiler onu yok etmek istiyor. Neden yok etmek istiyor? Orada İsa'nın söylediği bir söz için onu yok etmek istiyorlar. Neydi biliyor musunuz o söz? Şu sevgili kardeşler. Ee, evime on yedinci ayet halka öğretirken şunları söyledi. Evime bütün ulusların dua evi denecek yazılmamış. Ne diyor? İsa orada bakın herkes onu duyuyor. Bütün Yahudiler, din bilginleri, din bilgini olmayan çeşitli uluslardan olan insanlar da diyor. Bakın ne diyor ama. Bakın burada tek bir ulustan bahsetmiyor. Sadece İsrail, İsrail halkından bahsetmiyor. Tanrı hepimizi burada kapsıyor. İsa bütün uluslar diyor. Bütün uluslar. Yani on yedinci ayete baktığımız zaman bütün ulusların dua evi. Bakın burada Grek, Yahudi ya da farklı ırklar değil. Bütün uluslar için dua evi denmeyecek mi dedi. O tapınağı kim yaptırmıştı sevgili kardeşler? Davut istedi fakat Davut yapamadığı için Süleyman yaptı, değil mi? Görkemli bir tapınak. Yapılışındaki temel neden neydi? Orada çünkü Süleyman'ın duası öyleydi. Yani sana burada bir dua edildiğinde, seninle iletişime geçildiğinde sen onları duy ve onlar da senin dualarından sana yakardıkları için senden cevap alsınlar. Seninle bir iletişim halinde olsunlar dedi, değil mi? Süleyman'ın duası buydu. Ve Tanrı da Süleyman'a şöyle dedi. Tamam dedi. Senin dediğini duydum. Kabul ettim. Bu tapınağı kutsuyorum. Bu tapınağı bereketliyorum. Eğer benim sözlerimde, buyruklarımda devam ederseniz ben de sizi burada duyacağım dedi. Değil mi? Bakın. Şimdi o tapınağın yapılış amacı neydi sevgili kardeşler? O tapınağın yapılış amacı Tanrı'yla bütünleşmekti, değil mi? Tanrı'yla iletişim halinde olmaktı. Peki şimdi aradan kaç bin yıl geçti, İsa geldi ve o tapınağın amacı dışında kullanıldığını görüyoruz. Yani tapınağın amacı dışında. Nasıl? Oysa ki Süleyman o tapınağı Tanrı'ya adadığı zaman farklı bir şey istedi. Ama buraya baktığımız zaman İsa geldiği zaman orada diyor ki on yedi, on yedinci ayette. Oysa ki diyor benim evime bütün uluslar için dua evi denecekti. Bakın hiçbir ayrım yapmıyor. Yani siz bu tapınağı ne için inşa ettiniz? Neden bu tapınakta e, var? Ben benim ruhum bu tapınakta olacak. Bütün insanlar bu tapınağa gelecek ve bana burada yakaracaklar. Ve sadece benimle iletişim halinde olmak için bu tapınak kullanılacaktı. Ama görüyorum ki siz bu tapınağı haydut inine çevirdiniz. Bakın oradaki satıcıları, oradaki para bozanları hepsini haydut olarak nitelendirdi. Neden haydut olarak nitelendirdi? Çünkü o tapınağın kullanım amacı belliydi kardeşler. Ve İsa orada kızıyor ve hepsini fiziki olarak ve sözel olarak o tapınaktan yıkıyor, kovuluyor. Ama aynı zamanda orada bir söz söylüyor, evime. Ve Yahudiler bunu taşlamak istiyor. Sebep ne? Çünkü orada İsa kendinin Tanrı olduğunu belirtiyor. Çünkü orada eski bir ayetten bahsediyor.
Açar mısın?
Evime dua evi denecek dediği zaman oradaki Yahudi din bilginlerine bir hatırlatma da yapıyor. Benim diyor, benim. Yani size başlangıçta Süleyman'a cevap veren Tanrı, Süleyman'a cevap veren Tanrı benim. Ve buradayım diyor. Ve şimdi diyor bu tapınak diyor artık diyor amacı dışında kullanılıyor. Bu tapınakta diyor haydutlar var. Bu tapınakta diyor pis, pis iş yapan insanlar var diyor. Oysa ki bu tapınakta diyor benim için dua edilecekti. Yahudi din bilginleri de nasıl olur? Sen kimsin? Tanrı mısın? Onu yok etmeye çalışıyorlar. İsa'yı yok etmelerindeki, istemelerindeki neden oydu. Kardeşler, şimdi bugün günümüze gelelim. Bizler Rabbin tapınağıyız değil mi? Yüreğinizde ne var? Yüreğinize kimi koyuyorsunuz? Yüreğinizde Tanrı'nın ruhu mu var?
Yoksa iblisin mi? Yoksa iblise ait kötü ruhların mı?
Tanrı'nın ruhu.
Tanrı'nın ruhu olmak durumunda. Çünkü biz Tanrı'yla iletişim halinde olacağız. Çünkü Tanrı'nın tapınağı biziz kardeşler. Buradaki İsa daha sonra ilerleyen bölümlerde Yahudiler diyor ki ben istersen de bu tapınağı üç günde yıkar yeniden kurarım. Onun bahsettiği tapınak taş mıydı? Ama buradaki temsili çok farklı şey. Bakın o tapınak eğer Tanrı'nın ruhu yoksa, bir insanda Tanrı'nın ruhu yoksa orada işte kimler egemen olur? Haydutlar. Kimler egemen olur? Para alıp satanlar. Bugün yüreğimize ne koyuyoruz? Sadece ticareti mi düşünüyoruz? Dünyadaki o dünyasal sistemi mi düşünüyoruz? Yüreğimizin derinliklerinde Tanrı'nın bizi tapınak olarak belirtmesindeki bu tapınakta ne var? Hangisini öne koyuyoruz? Önceliğimiz hangisi? Önceliğimiz para bozmak mı? Önceliğimiz güvercin satmak mı?
Değil.
Ama maalesef o tapınak gerçek bir tapınak olabilmesi için önceliğini Tanrı'nın ruhuna vermek durumunda. Kişi iman ettiği zaman, ilk iman ettiği zaman değil mi? O keyifle ya da o yenilikle Tanrı'ya bazı sözler veririz. Bundan sonra Rab seninle birlikte yürüyeceğim. Bundan sonra kendimi sana adıyorum. Değil mi? Çünkü Süleyman da o tapınağı yaptığı zaman aynı şeyi söyledi. Rab burada dur. Rab bu tapınağı doldur. Rab bu tapınakta seninle olalım. Bizim sesimizi duy. İşit. Ve Tanrı da o zaman Süleyman'ı duydu ve işitti. Peki sonraları işitti mi Süleyman'ı? Sonraları Süleyman'la ilişkisi hangi boyuttaydı? Yok oluş boyutundaydı değil mi? Çünkü Süleyman'ı daha sonra babasının hatırına, Davut'un hatırına kabul etti. Peki Davut'un kötü işleri yok muydu? Davut'un yanlışları yok muydu? Ama Davut, sevgili kardeşler, tapınağına Tanrı'nın ruhundan hiçbir şeye öncelik vermedi. Anladın mı? İşte Davut için öyle dedi Tanrı. Davut tam benim gönlüme göre uygun. Çünkü Davut dünya olan hiçbir şeyi tapınağına sokmadı. Ama Süleyman dünyayla iç içe olduğu yetmemiş gibi Tamamen karanlık güçlerle de ilişki içine girdi. Ne oldu? Tanrısız olan bir sürü kadınlar aldı. Evet, biz o insanları o şekilde göremeyiz. Yani bir insan olarak göremeyiz. Çünkü bir insan ya Tanrı'ya hizmet eder ya da karanlık güçlere hizmet eder. Yani bunun başka orta yolu yok. Ben ortadayım diyemezsin. Ya Tanrı'dansın ya babanız iblistensiniz. Çünkü Yuhanna sekizinci bölümde aynı şeyi söylüyor. Biz Tanrı'dayız. Hayır diyor. Siz babanız iblistensiniz. Kime söyledi bunu? Yahudilere söyledi. E bunlar Tanrı'yı biliyor. E bunların, bunların ellerinde kutsal kitap var, Tevrat var. Nasıl oluyor bunlar Tanrı'ya, İblise hizmet ediyor? Ama İsa burada bize bir sır veriyor. Kardeşler, eğer gerçek anlamda Tanrı'ya hizmet etmek istiyorsanız, eğer gerçek anlamda Tanrı ile birlikteyseniz, o zaman o tapınağı kuş satanlarla, para bozanlarla, dünya ticareti yapanlarla doldurmayın. O tapınağı bırakın. Tanrı'ya nasıl adanmışsınız, Tanrı'nın ruhu sizde öncelik olsun.
Amin.
Çünkü biz sevgili kardeşler Tanrı'nın tapınağıyız. İşte o yüzden İsa burada bize çok büyük bir sır veriyor kardeşler. Kızdığı nokta nedir? Bütün para bozanları o tapınaktan kovuyor. Evet, İsa geldi. İsa yeryüzüne geldi. İsa artık o bütün dünya ile dolan o tapınağı temizlemek istiyor.
Şükürler olsun sana.
Kim bunu istiyor? Eğer istiyorsan bu kesinlikle ama kesinlikle bu tapınak temiz kılınacak. Ama istemiyorsan bu tapınak temiz kılınmayacak.
Haleluya. Ah,
Biz bu hafta bunun için dua ediyoruz sürekli.
ah.
İsteyen tapınağını, o dünyanın bütün pisliğini Tanrı temizledi.
Amin.
Ve ruhunu ona verdi. Ama istemeyen hala da o tapınakta karanlık güçlerin egemenliği devam ediyor. Para bozanlar, ticari işler, anladın mı?
İşte.
Yani dünyadan olan her türlü şey. Peki biz dünyada ticaret yapmayalım mı? Peki biz dünyada alışveriş yapmayalım mı? Tabii ki yapalım. Ama Tanrı'nın istediği gibi, Tanrı'nın ruhuyla yönlendirilerek yapmak durumundayız. Çünkü Tanrı bizim bu dünyada aynı zamanda delicelerle birlikte yaşamamızı istiyor. Ama onların kurallarına, onların sistemlerine uymamızı istemiyor.
Neden bunu istiyor? Çünkü biz aynı zamanda onların arasında yaşarken onlara örnek olacağız. Tanrı'da yaşamanın, Tanrı'nın ruhuyla dolmanın, Tanrı ile birlikte olmanın ne demek olduğunu, sonucunu onlar görecek. Onlara teşvik olacak. Anladın mı? Çünkü onlar dünyasal sistemle, para bozanlarla, dünya ticaretiyle, karanlık güçlerle tapınakları dolu. Ama bizim tapınağımız ise Tanrı'nın ruhuyla dolu olduğu için onlar bizden bunu görmek durumunda kalacak. İşte bu da onlar için büyük bir teşvik, büyük bir müjde olmuş olacak. O yüzden İsa Mesih diyor ki kardeşler, ben artık geldim. O para bozanlar, o hain, o hiç, o burasını haydut gününe çeviren hiç kimse olmayacak. Ben bütün tapınağımı temiz kılıyorum. Neyle temiz kıldı? Kanıyla temiz kıldı. Şimdi biz burada çok açık ve net bir şekilde görmek durumundayız kardeşler. İsa tapınağın avlusuna girerek oradaki alıcı ve satıcıları dışarı kovdu. İsa sizin diri bedenlerinizi ve diri ruhunuzu kendi ruhuyla doldurmak istiyor. Bakın, bir kişide az önce konuştuğumuz gibi ya Tanrı'nın ruhu ya da Tanrı'dan olmayan ruh. Bizler kendimizi neye adarsak onun kölesi oluruz.
Hallelujah.
O yüzden eğer biz kendimizi Tanrı'ya doğruluğa adarsak o zaman Tanrı da bizimle birlikte olmuş olacak. Ee, Pavlus sevgili kardeşler birinci Korintliler altı on dokuzda bize şöyle söylüyor. Bedeninizin Tanrı'dan aldığınız ve içinizdeki kutsal ruhun tapınağı olduğunu bilmiyor musunuz? Kendinize ait değilsiniz. Neyin bilincinde olmamız gerekiyor? birinci Korintliler altı on dokuzda Pavlus Korint Kilisesi'ne bunu net bir şekilde vurguluyor. Siz artık diyor Tanrı'nın tapınağısınız. Ve içinize Tanrı'nın ruhu egemen olmak durumunda. Bir bedel karşılığı altında satın alındınız. Neydi o bedel sevgili kardeşler? Tanrı'nın bizi kendi için feda etmesi.
Ve onun kanıyla aklanmamızdı, değil mi? Biz bunu kendi çabamızla ya da kendi iyiliğimizle, dürüstlüğümüzle değil, Tanrı'nın lütfu, Tanrı'nın merhameti sayesinde bu gerçekleşti. O zaman madem ki biz kutsal ruhun tapınağıyız, o zaman kendimize ait değiliz. O zaman ben merkezcilik yok. Ben şunu yaparım, ben şunu ederim, ben şöyleyim ya da ben karar veririm. Böyle bir şey yok. Pavlus bunu kiliseye açık ve net bir şekilde. Siz kendinize ait değilsiniz. Neyi koyuyorsunuz yüreğinize? Yüreğinizde ne var? Tapınağınızda ne var? Tanrı'nın ruhu mu? Yoksa sadece kendi arzularınız mı? Kendi istekleriniz mi? Hangisi? Ticaret yapmayı mı düşünüyorsun? Sevgilini mi düşünüyorsun?
Hayır.
Kimi düşünüyorsunuz?
Tamam.
Yüreğinde ne var? İsa. Çünkü sen kendine ait değilsin artık. Sen Tanrı'ya aitsin. O zaman kutsal ruh o tapınağını istediği gibi yönetmesi gerekiyor. Eğer sen Tanrı'nın kutsal ruhunu kabul etmiyorsan, o tapınağı ele geçirmesine izin vermiyorsan demek ki mutlaka merak etme, o, o tapınak boş kalmaz. O tapınak boş kalmaz. O tapınak işte burada olduğu gibi haydutların ini olur. Para bozanların ini olur. Dünyanın ini olur. Yol geçen han olur. Anladın mı? Bir tane de olmaz ha. Bak burada birçok insan var bu tapınakta. Birçok iş var bu tapınakta. Oysa ki bu tapınakta sadece Tanrı'ya hizmet edilecekti. Tanrı'ya tapınılacaktı. Ama şimdi İsa burada birçok iş yapan var. Sadece tek para bozanlar var, kuş satanlar var, ayakkabıcılar var. Her türlü iş yapan var. Demek ki tek değil. Sürüyle orada dünyanın işini yapan sürüyle insan vardı orada. İşte kardeşler, eğer siz de kendinizi Tanrı'nın kutsal ruhuna teslim etmiyorsanız o zaman o tapınağı sürüyle kötü ruhlar, sürüyle, tamam mı? Karanlık güçler ele geçirir. Ha, şunu bilin, yaşamınız hiç iyi olmaz ha. Pislik içinde yaşarsınız. Bunu nereden görüyoruz pislik içinde yaşadığını? Çünkü o tapınak pislenmişti.
Hmm.
O tapınak pis değildi. Düşünün, bir pazara gidiyorsunuz değil mi?
Nasıl oluyor pazar kalktıktan sonra?
Çöp yanına çöp.
Her taraf çöp değil mi? Nasıl? Güzel mi?
Güzel, güzel değil.
Hoş bir manzara mı? Yani biz insanoğlu olarak baktığımız zaman, pazar sonunu gördüğümüz zaman eğleniyoruz değil mi? Orada bir sandık, burada bir çöplük. Her şey böyle bozulmuş, çürük olanlar yerde. Kötü bir manzara değil mi? İşte kardeşler, eğer biz kutsal ruha kendimizi teslim etmiyorsak o zaman karşındaki insanlar da bizi böyle görür. Bir çöplük gibi görür. Çünkü orada Tanrı'nın ruhu olmadığı için orası pislikle, karanlıkla, çöple dolar. Adeta bir çöp yığınına döneriz. Ve bu emin olun gözle görülür bir şekilde olur.
Evet.
Çünkü çöpsün yani. Hangi insan sana yaklaşmak ister ki? Sinirlisin, öfkelisin, kötü düşüncelerin var. Bunu beden olarak sende yansıyor. Kim sana yaklaşmak ister? Siz bir delinin yanına yaklaşmak ister misiniz? Ya da kontrolü kaybetmiş bir insanın yanına gitmek ister misiniz? Ya da bir alkol alıp kendini kaybetmiş bir insanın yanına gitmek ister misiniz?
Her türlü.
Kaçarsınız değil mi? Gördüğünüz gibi kaçarsınız hemen. Çünkü neden? Bana da onun işi ya da yapacağı eylem sıçramasın diye değil mi? İşte kardeşler, Tanrı böylesine bizi temizledi. Tanrı böylesine bizi akladı. Ve Pavlus Korint Kilisesi'ne bunu vurguladı. Dedi ki kardeşler, sizler bir zamanlar karanlıktınız. Ama Tanrı'nın sayesinde temiz kılındınız. Ve bu bir bedel karşılığında satın aldınız. Artık siz kendinize ait değilsiniz.
Bir saat artık kaynamaları örtülü.
Siz Tanrı'nın kutsal tapınağısınız. O yüzden siz kendinizi
Hallelujah.
Onların tapınaklarını kiliselerine, kutsal ruhunu
çok iyi bir şekilde korumak durumundasınız. Özelsiniz çünkü. Düşünsenize, Tanrı'nın ruhu sizin üzerinizde yaşıyor.
Hmm.
erkek kardeşim.
Ne demişti İsa Mesih? Yuhanna on altı, on dört, on beş, ben gideceğim ve kutsal ruh gelecek, sizin içinizde olacak, sizinle birlikte yaşayacak, size yön verecek. Tanrı'nın ruhu temiz olan yerde yaşar. Tanrı boşuna mı geldi tapınağını temizledi? Tanrı boşuna mı geldi o kanıyla bizi akladı?
Amin, amin.
Neden bunu yaptı? Çünkü kendi ruhuyla tapınağa birleşmesini istedi. İşte üç gün sonra ölümden dirildikten sonra o tapınağı kurdu. O tapınağı kurmasındaki temel neden buydu. Onun ruhunun bizim içimizde olmasıydı. O yüzden kendimize çok iyi dikkat etmek durumundayız. Çünkü biz Tanrı'nın tapınağıyız. Tanrı'nın ruhu bizim içimizde.
Haleluya, haleluya.
Bizler özeliz. Tanrı'dan duyabiliriz. Tanrı'yla konuşabiliriz.
Ve tabii ki Yuhanna on dört yirmi üç şöyle diyor. İsa ona şu karşılığı verdi. Beni seven sözüme uyar. Babam da onu sever. Biz de ona gelir, onunla birlikte yaşarız.
Evet.
Beni seven sözüme uyar. Biz de ona gelir, yaşarız. Şimdi biz İsa'yı seviyorsak İsa'nın sözüne uyacağız ve İsa da gelip Baba ile birlikte bizim içimizde yaşayacak. O zaman İsa bizimle birlikte olduğu zaman biz aynı zamanda onun ateşine de sahibiz demektir. O zaman o ateşe sahipsek hiçbir karanlık ya da hiçbir pislik bizim üzerimize gelmeye cesaret edemez.
Hallelujah.
Şimdi siz yani yanan sobanın üzerine elinizi koyabilir misiniz kardeşler?
Hayır.
Dokunabilir misiniz?
Hayır.
Ya da yanan sobanın üzerine sinek konar mı? Gördün mü? Şahit oldunuz mu?
Yok. Olmaz.
İşte biz Tanrı'nın ateşiyle, Tanrı'nın ruhuyla dolduğumuz sürece iblisin hiçbir pisliği bize gelip konamaz.
Amin.
Cesaret edemez. İşte biz her zaman Tanrı'nın sözüyle, Tanrı'nın ruhuyla ve Tanrı'nın ateşiyle dolu olmak durumundayız. Ve tabii ki bunun sonucunda da sevgili kardeşler, Vahiy üç yirmi bir bize şöyle diyor. Ben nasıl galip gelerek babamla birlikte babamın tahtına oturdumsa galip gelene de benimle birlikte tahtımda oturma hakkını vereceğim. Biz Tanrı'nın tapınağıyız. Tanrı bizi temizledi. Biz onun sözüne uyacağız. Onun ateşiyle, onun ruhuyla dolu bir şekilde onun tapınağı olmaya devam edeceğiz.
Amin.
Ve o zaman Tanrı diyor ki, benim tahtımda benimle birlikte olacaksınız. Bu iyi bir vaat değil mi? Bu çok güzel bir vaat. Belki şu an buradayız. Ama benimle birlikte galip geleceksiniz. Bu söze iman etmek gerekiyor. Ve bu söze sımsıkı sarılmak gerekiyor. Ben İsa Mesih'le birlikte galip gelenlerdenim. Ve ben onun tahtında, onun önünde, onunla birlikte olacağım.
Amin.
Bunu benden hiç kimse alamaz. İşte iblisin bütün saldırısı da buradan. İblisin bütün saldırısı da burada kardeşler. Sen onun tahtında olmamanı, olmanı istemiyor. Çünkü o Tanrı'nın tahtında değil. O Tanrı'nın önünde olmayacak. O galip gelenlerden olmayacak. Ama sen eğer Tanrı'nın tapınağı, Haydut inine çevirmez isen galip gelenlerden olacaksın. Ve Tanrı'nın tapınağı olarak onun önünde olacaksın.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Onun tahtında olacaksın. Amin.
Amen.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Evet. Ee, o zaman sevgili kardeşler bir dua edelim. Aynı zamanda ondalık ve sunumlarımız için de dua edelim. Rab yüreğimizi açsın, bizi bereketlesin ve kutsasın. Sen dua et.
Göklerdeki babamız Rabbimiz Yeşua Hamaşiah. Ya Rab bugün için sana şükürler olsun. Sana olan bağlılığımız için Ya Rab sana şükürler olsun.
Evet İsa.
Verdiğin mesaj ve Ya Rab vaaz için sana teşekkür ederiz. Ya Rab sen bizi bereketli et.
Evet İsa.
Ondalıklarımızı, sunularımızı ve Ya Rab önümüzdeki geçeceğimiz haftada Ya Rab sen bizimle birlikte ol ve sen bizi yönlendir.
Evet İsa.
Çobanımız olarak Rabbim çoban ve değneğin eksik olmasın çünkü sana ihtiyacımız var. Sesini duymaya ihtiyacımız var Ya Rab. Adın yücelsin. Yeşua Hamaşiah ismiyle.
Evet İsa. Teşekkür.